Kara Gün Dostu şiirinde diyor ki: biliyorum matarada su, torbada ekmek ve kemerde kurşun değil şiir. Ama yine de matarasında suyu, torbasında ekmeği ve kemerinde kurşunu kalmamışları ayakta tutabilir. Ayakta kalabilen herkese selam olsun. Cumba Kültür ve Sanat Platformu'nun kaptanı diyorlar. Ama ben aramıza yeni katılan dostlarımız müsaade buyurlarsa 12 Ekim 2015 tarihinde başlayan yolculuğumuzda bizleri hiç yalnız bırakmayan asıl kaptanlara Hatice Nayır, İkbal Kaynar, Nevin Akbulut, Hatice Baltacı, Dilruba Nuray Erenler, İsmet Tekerek, Nurhan Tekerek, Mustafa Gülcan dostlarıma ve Belçika'dan bir dostum geldi ki Gülcan Kahraman dostum, onu birazdan tanıştıracağım size. Hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Yaklaşık 3 aydan bu yana Güre'de yapmayı istediğimiz, çok istediğimiz Güre Şiirler Susmaz <clears throat> etkinliği için yoğun bir çaba içerisine girdik. Ama bizimle birlikte yorulan dostlarımız, emektaşlarımız da oldu bu çalışmalar sırasında. Bunlardan bir tanesi Güre'de yaptığı hizmetlerle çok kalıcı izler bıraktığına inandığım özel Güre Gülen Güray Kütüphanesi'nin değerli kurucuları Sayın Nüvit Güray Hanımefendi'ye ve Sayın Ayhan Güray Beyefendi'ye de çok teşekkür etmek istiyorum. 7 Mayıs 2016 tarihinde Erdek Atatürkçü Düşünce Derneği bizlere kapılarını açmıştı. İstedik ki bize açılan bu kapılar peşi sıra devam etsin. Ne mutlu bize ki bu akşam da burada sevgili başkanımız Sinan Kayaoğlu'nun desteğiyle Güre Atatürkçü Düşünce Derneği bizlere kapılarını açtı. Kendisine de çok çok teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki aramıza yeni katılan arkadaşlar. Onlarla bu akşam burada tanıştık ama bu tanışıklığa, bu güzel katkıya vesile olan, destek veren sevgili şair, yazar, ressam hanımefendi Emine Pişiren'e de çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Körfez'de bizim gibi yolunu şiir yapmışların hasbelkader bile olsa bir araya geldiği bir dernek var. Balıkesir Yazarlar Şairler Derneği. Bu derneğin başkanı sevgili Mustafa Kuvancı Beyefendi'ye de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz yola çıkarken şiiri ve kitap okumayı bir tek kişiye dahi olsa kazandırmayı öncelikle amacımız ve ilkemiz edinmiştik. Bugün Cumba Kültür ve Sanat Platformu henüz daha bir yaşını doldurmadan geldiği noktada onurla ve gururla şunu görüyor ki şiirin başlığı altında edebiyatın ve dili kullanmanın özelliğine sahip olmanın gücünün çok önemli yolcuları var. Bu yolculardan olduğunuz için sizlere sonsuz sevgilerimi sunuyorum. Şimdi tabii yeni arkadaşlar bilmiyorlar ama eski arkadaşlar biliyorlar.